İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Sıra sende Ali.
Babaannem bir tane öğretmişti. Nasıl hatırlayamam?
Boş yere üzülme. Nasıl olsa yine hemen bilecektik. <laughs>
Ha, hatırladım. Bil bakalım. Bu gelen aslan mıdır? Gagası taştan mıdır? Boynunda mor gerdanlık yoksa gülistan mıdır? Cevap?
Biraz düşünmek gerek ama değil mi? Cevap veriyorum. Bahçıvan.
Gerdanlık takan bir bahçıvan.
<laughs>
Bunun bir cevabı var ama değil mi?
Tabii ki. Ama adı üstünde. Bilmece. <laughs> Cevabı bilene kadar söylemem.
Bence Ali cevabı unuttu. <laughs>
Sizi net bir şekilde duyabiliyorum buradan.
Galiba oyuna sonra devam etmemiz gerekiyor.
Ha?
Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz Koca Çınar ama bir şeyi merak ediyorum.
Yardımcı olmayı çok isterim.
Bu gelen aslan mıdır, gagası taştan mıdır, boynunda mor gerdanlık yoksa gülistan mıdır? <laughs> Bu bilmecenin cevabı nedir Koca Çınar?
Ama bu haksızlık. Koca Çınar'a sorarak herkes cevap verir.
<laughs> Konuyu anladım galiba.
<laughs>
Çocuklar, tahmin ettiğiniz gibi yeni bir acil durumla karşı karşıyayız.
Yine Gürgen değil mi? Hiç pes etmiyor.
Sanırım yeni bir planı var.
Evet, sonunda tüm çizimler hazır. 56'nın 6'sı elde var 5, oradan da 9. <laughs> 1000 tane lale işimizi fazlasıyla görür. <laughs>
Bu ne?
Kendime bir koru inşa edeceğim. Büyük Gürgen Korusu. Dünyanın en ihtişamlı korusu. <laughs>
Koru inşa etmek de nereden çıktı şimdi?
Astronot olup dünyaya adımı duyurunca senin gibi apartmanda mı yaşayayım Hasan? <laughs>
İhtişamı konusunda rakibim olmayacak diyorsun. Yanlış mı anladım?
Gayet iyi anlamışsın.
O halde seni kendine getireyim Gürgen.
Ne? Hı? Emirgan Korusu İstanbul'un en görkemli korusudur ve özellikle de laleleriyle insanları büyülemektedir. Demek öyle.
Keşke tutmasaydım.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Büyük Gürgen Korusu.
Koru mu? Emirgan Korusu gibi mi?
Hayır, bizimki lalelerle süslenmiş harika bir koru olacak.
Ama Emirgan Korusu'nda da laleler var.
Ya laleler bir gün aniden ortadan kaybolursa?
Lütfen, lütfen. Bana da küçücük minnacık bir bahçede mi olmaz?
Hayır dedim. Çekiştirmesene üstümü.
Ama neden patron? Benim de bir bahçem olsa ne olur ki? Yoksa koru yeterince büyük değil mi?
Hala bahçe diyor. Büyük Gürgen Korusu kaç hektar üzerine inşa edilecek haberin var mı senin? Tam tamına 25 hektar. Ne? İşte konağım tam burada olacak. Şurada da büyük bir göl ve tabii ki buralara da tam 1000 tane rengarenk lale.
25 hektar sanki çok da büyük değil.
Hı? Ne demek bu şimdi?
Yani nasıl desem, yanlış hatırlamıyorsam Emirgan Korusu neredeyse 50 hektar.
Hı?
İçinde tam 3 köşk ve kocaman bir havuz var. Lale Festivali de her yıl orada yapılıyor.
Yeter! Sana Emirgan korusunun büyüklüğünü anlat diyen oldu mu? Bir değil üç köşk varmış. Ha! Ben günlerdir uyumadım. Peki sen ne yaptın? İşin gücün sakarlık ve felaket tellallığı.
Yok patron, yanlış anladın.
Sana artık ihtiyacım yok. Bir daha sakın büyük Gürgen korusunu küçük düşürecek tek kelime etme.
Yani artık bir takım değil miyiz? O halde ben babamın köyüne döneyim.
Bu sefer ne istiyor?
Arkadaşlar, Gürgen'in büyük bir koru inşa etmeye hazırlandığını biliyoruz. Bu konuda en büyük rakibi de...
Emirgan Korusu. Çünkü ondan güzelini yapmak hiç ama hiç kolay değil.
Evet, çok doğru.
Peki saldırı ne zaman olacak?
Şu an sadece uyarı geldi. Gürgen eğer Emirgan korusuna yaklaşırsa Zeynep'in tableti vasıtasıyla size ulaşacağım.
Pekala Çınar.
Sen nasıl istersen.
Emirgan korusuna zarar vermeye kalkarsa karşısında bizi bulur.
Arkadaşlar, size güveniyorum.
Merak etme koca Çınar.
Azmi, hadi geç kalıyor. Ben ne diyorum ki? Azmi yok artık. Sakardı, laftan anlamazdı ama iyi biriydi. Hiç değilse yanımdaydı. Bak şimdi böyle yapayalnız kaldın Gürgen Bey. Çocuğa o kadar bağıracak ne vardı ki? Onu geri getirmenin bir yolu olmalı. Benim de bir bahçem olsun diye yalvarmıştı. Azmi bahçesi için artık her şey hazır. <laughs> Artık beni kimse durduramaz. <laughs>
Şimdiye kadar Gürgen'den bir ses çıkmalıydı.
Hı hı.
Belki de korkmuştur, ne dersin?
Hiç sanmıyorum. Gürgen'den bahsediyoruz.
Koca koruya ne yapabilir ki? Yani aklıma bir şey gelmiyor.
Hı? Koca Çınar değil mi?
Evet.
Ne diyor?
Gürgen harekete geçmiş mi?
Şimdi harekete geçmiş. Bir kamyonla Emirgan Korusu'na doğru hızla yola çıkmış.
Bizden önce varacaktır.
Çınar onun arabasını gösteren bir sinyal yollayabiliyor bize arkadaşlar. Bakın.
Oo. Zeynep, bizi bilgilendirir misin?
Emirgan Korusu İstanbul Boğazı kıyısında kocaman bir alanda yer alıyor. İçerisinde sarı köşk, beyaz köşk ve pembe köşk var. Tabii çok güzel laleleri ve harika bir gölü de unutmayalım. Kamyonet hala duruyor. Gürgen buralarda bir yerde.
Gelin arkadaşlar.
Etrafta sanki eksik bir şeyler var.
Köşklere zarar vermeyi düşünüyor olabilir. Hepsini teker teker kontrol edelim.
Laleler, laleler yok.
Anlamalıydım.
Pembe köşkün de bütün lalelerini sökmüş.
Ona gününü göstereceğiz, merak etme.
Arkadaşlar hemen Beyaz Köşk'e gitmeliyiz. Bir tek orası kaldı. Ali, Elif, siz köşkün balkonuna çıkıp etrafa iyice bakın.
Hı hı. Bakın, işte orada.
Hı?
Burada da buldular beni. Bu kadarı yeter de artar bile. Hemen kaçmalıyım.
Daha hızlı kaçıyor.
Geç kaldık. Bütün laleleri söküp götürüyor.
Daha hiçbir şey bitmedi. Kestirmeleri kullanıp Gürgen'i durdurabiliriz.
Ya şimdi yine olmadık bir yerden çıkmasın bu çocuklar. Aman çıksalar ne olacak ki? Nasıl olsa bu kez ben kazandım. <laughs> Şimdi hemen Azmi'ye sürprizimi yapmalıyım. Azmi'yi haksız yere suçladım. O yokken de bütün talihsizlikler beni buluyor. Olamaz! Nereden aldın ehliyeti sen? Böyle şey olur mu hiç?
Hepsini değiştirdik mi?
<laughs> Evet.
Gürgen'in yüzünün halini görmek isterdim.
Hadi bizi görmeden uzaklaşalım ve laleleri yerine dikelim.
Azmi'nin babasının köyü burası olmalı.
Ha? Ha?
<laughs>
Patron.
Seni burada bırakacağımı mı sandın Azmi?
O kamyonda ne var?
Bu da en büyük sürpriz. Gel de kendin bak bakalım. Gel gel.
Patron, bunlar benim için mi? İnanamıyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Hepsi değil ama. Büyük Gürgen Korusu'ndaki bahçeni süsleyecek kadarı senin.
Çok lezzetlilermiş. Teşekkürler patron.
O elindeki de ne Azmi?
Senin hediye getirdiğin taze soğanlar patron.
Hı? Soğan mı? Ne? Olamaz, olamaz. Bu imkansız. Bunlar laleydi.
Patron, lale yenmez ki.
Azmi! Yine o çocuklar her işime engel oluyorlar.
Tıpkı eskisi gibi.
Evet, çok güzel iş çıkardık arkadaşlar.
Ah, yorulduk ama değdi.
O halde Ali bize bir ödül verebilir.
<laughs> Ha?
Bu gelen aslan mıdır, gagası taştan mıdır, boynunda mor gerdanlık yoksa gülistan mıdır?
Buldum, Lale.
<laughs>
Cevabı ne Ali?
Çok basit demiştim. Güvercin.
Bence bahçıvan da olurmuş.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Aa, nerede kaldı bunlar? 2 saat oldu. Sıkıldım.
Elif!
Ah, sonunda.
Sinirli misin yoksa beklettim mi?
Beklettiniz tabii. Neredeyse Çınar'ın yanında ben de ağaç olacaktım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Mehmet.
Selam vermek yok mu Elif?
Selam.
Galiba yine beklettik onu, değil mi? Ali nerede peki?
Nerede olacak? Evde uyuyordur.
Hayır, uyumuyorum. Buradayım.
Ha? Ali?
Efendim.
Senin de mi canın sıkkın?
Başka kimin canı sıkkın ki?
Benim.
Neden?
2 saattir beklettiğiniz için olabilir mi acaba?
Yüzünü neden kapatıyorsun Ali?
Çünkü bir sorun var.
Neymiş o?
İşte bu.
Aman Ali, biz de bir şey sandık.
Nasıl yani? Dalga geçmeyecek misiniz?
Neden dalga geçelim ki?
Yaptığım araştırmalara göre bizim yaşımızdakilerde bu iltihapların çıkması çok normal. İstersen tabletimden yaptığım araştırmayı sana da gösterebilirim.
Yok yok, inanıyorum sana.
Hı? Yaşasın! Görev zamanı. Merhaba Çınar.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çınar, nasılsın?
Ben iyiyim de bazılarınız pek öyle görünmüyor. <laughs>
Şu geçsin, ben de iyi olacağım.
Ona mı bu kadar kafayı taktın? Merak etme, kısa zamanda geçer.
Bir tehlike mi var Çınar? Bizi onun için mi çağırdın? Yoksa Gürgen mi?
Sanırım öyle çocuklar. Gürgen yine plan yapıyor. Her an saldırıya geçebilir.
Bunu da buraya. Evet, tamam. Plan bitmek üzere Azmi. Her an saldırıya geçebiliriz. Hazırlıklı ol.
Ben hazırım.
Eğer şuraya yerleştirirsem istediğimi başarabilirim.
Patron, ben bir şey merak ettim. Planımız ne? Nereye saldıracağız?
Yedi kule zindanlarına saldıracağız.
Neden orayı seçtin patron?
Neden mi? Geçenlerde çocuk arkadaşım Hasan'la okul çıkışı birlikteydik. La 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 la.
Çok zevkli değil mi?
<laughs> Evet Hasan. <laughs> Keşke Azmi de burada olsaydı. Ne güzel bizi sallardı. <laughs>
Biliyor musun? Ben geçen ailemle Yedi Kule zindanlarına gittim.
Gerçekten mi?
Evet.
Güzel miydi peki?
Güzeldi. Tarihi, çok eski. Hem biliyor musun? Bazı kuleler Osmanlı zamanında hapishane olarak kullanılmış.
Demek hapishanesi de var. O zaman bir taşla iki kuş vuracağım. <laughs> Ay, belim.
Ay, oh. Ne?
O yüzden mi hala belin ağrıyor patron?
Ay, sen anlattıklarımdan bunu mu çıkardın Azmi? Bir taşla iki kuş diyorum, anlamıyor musun?
Tamam da patron, neden durup dururken kuşları vuruyoruz? Yazık değil mi?
Beni delirtme Azmi, beni delirtme. O bir deyim, kuşları vurmayacağız. Öyle bir şey yapacağız ki hem Yedi Kule zindanlarının köklü tarihinden kurtulacağız. Dolayısıyla ileride tarih dersinde karşıma çıkmayacak, hem de peşimizden ayrılmayan Mehmet ve arkadaşlarından kurtulacağız.
Şimdi biraz anladım galiba.
Aferin, hadi gidelim. Orada daha iyi anlarsın. Ay belim, oh ay çok ağrıyor.
Sinyali netleştirebildin mi Çınar?
Henüz değil Elif.
Acaba bu kez nereye saldıracak?
Heh, cevabı buldum arkadaşlar. Yedi Kule zindanları.
Ben gitmesem olmaz mı Çınar? Onlara da söyledim. Moralim çok bozuk.
Ne demek yani? Bizi bırakıp burada mı kalacaksın?
Yedi Kule zindanlarının yok olmasına izin mi vereceksin?
İltihabın İstanbul'dan daha mı önemli Ali?
Tabii ki hiçbir şey İstanbul'dan daha önemli olamaz.
Karar senin.
Hadi gidelim.
İşte bu.
Patron, dikkat ettiysen buranın da manzarası çok güzel.
Evet Azmi, ne yazık ki az sonra burası burada olmayacak.
O ne demek? Bu da mı bir deyim patron? Bugün seni hiç anlamıyorum.
Gel bak, göstereyim sana.
Yine başlıyoruz.
Kim bilir nerededirler? Zeynep, bize Yedi Kule zindanları hakkında bilgi verebilir misin?
Ben de ona bakıyordum. Bizans döneminde yapılmış. Misafir kralları karşılamak için. Sonra gözetleme kuleleri eklenmiş. Sonra hapishane olarak kullanılmış.
Ne çok şey için kullanılmış öyle.
Durun, daha bitmedi. Devletin hazinesi buradaymış bir dönem. Sonra hayvanat bahçesi olmuş. Sonra da kız sanat evi.
Arkadaşlar bölüyorum ama misafirlerimiz var.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum? Mehmet ve ekibi buradaymış.
Kaçmayacak mıyız patron?
Küçücük çocuklardan neden kaçalım Azmi? Onlar bize ne yapabilirler ki? <laughs>
Emin misin patron? Şöyle bir düşünüyorum da. Oho!
Onların hepsi geride kaldı Azmi, sen merak etme.
Öyle mi dersin Gürgen?
Aynen öyle diyorum küçük hanım.
Koşun çocuklar, yakalayalım onları.
Koşun bakalım kim kimi yakalayacak. <laughs>
Ha?
Hı?
Ha?
<laughs>
Neredeyiz biz? Tuzağa düştük.
Olamaz. Ben çıkmaya çalışacağım.
Boşuna uğraşma hanımefendi. Hayatta çıkamazsınız.
Buradan bir çıkarsak görürsün sen.
Tabii tabii görürüm. <laughs> Azmi getir onları.
Peki patron.
<laughs> Hadi bakayım uslu durun. Onları zindan kulesine götür Azmi. Dur dur vazgeçtim. Az sonra götürürsün. Sürprizimi onların da bilmesini istiyorum.
Ne sürpriziymiş o?
İşte burada. Ta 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 tam. <laughs> Nasıl ama? İşte kendi üretimim olan muhteşem cihazım.
Ne işe yarıyor bu?
Amma da cahilmişsiniz. Bunun adı ışınlayan 3000Z. Az sonra bu gördüğünüz koca yedi kule zindanlarını çölün ortasına ışınlayacak. Tabii sizinle birlikte. <laughs>
Çok beklersin Gürgen.
Neden? Sen mi engelleyeceksin beni? Yoksa neredeyse senden daha büyük olan bu iltihabın mı? <laughs> Götür onları Azmi.
Tamam patron.
Bak bu Mehmet'i iyi bağla. Grubun lideri her yerde karşımıza çıkıyor. Ne yapacağı hiç belli olmaz. He? Ne yapıyorsun sen?
Not alıyorum patron. Kimi nasıl bağlayacağımı unutmamak için.
Aferin, disiplinli çalışanları severim. Yaz o zaman. Elif'i de sıkı bağla. Bakma böyle göründüğüne. Çok tehlikeli. Zeynep'i de sıkı bağla ki tabletini kullanamasın. <laughs>
Peki bunu ne yapayım patron?
Onu sıkı bağlamana gerek yok. Nasıl olsa bir şey yapamaz. <laughs>
Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi gidelim. Yürüyün hadi.
Son hazırlıkları yapmalıyım. Az sonra şenlik var. <laughs> Tam güce getirelim. Sonuçta kocaman burası. Eğer işe yararsa tüm İstanbul'u bununla yok edebilirim.
Hadi yürüyün, yürüyün.
Yürüyoruz işte.
İşte geldik. Patronun dediği şekilde bağlayacağım sizi. Geçin bakalım sıraya. Sen Mehmet'sin. Sıkı bağlamam lazım. Bakayım. Seni de sıkı bağlayacağım.
Beni sıkı bağlamana gerek yok.
Oldu işte. Hiç boşuna uğraşma. Bu sefer kandıramayacaksınız beni. Hadi ben gidiyorum. Çölde size kolay gelsin. <laughs> Bu arada dikkat edin. Çok soğuk olur orası.
Soğuk olur kutuplar bir kere, çöl sıcak olur.
Ne yapacağız Mehmet?
Artık hazır.
Geldim patron. Ben de hazırım.
Hallettin mi bakayım?
Hallettim. Tüm dediklerini yaptım.
Aferin. Son zamanlarda gözüme girmeye başladın ha. Neyse vakit geldi.
Çok sıkı. Olmuyor, çözemiyorum.
Belki ben başarabilirim. Başardım.
Harikasın Ali. Koş hadi. Fazla zamanımız yok.
Tamam ama onu tek başına nasıl durduracağım?
Bir yolunu bulmalısın. Hadi koş.
İşte geliyor. Ne? <laughs>
Başardım! Başardım! Yaşasın!
Ali?
Ha? Siz nasıl kurtuldunuz?
Elif'in çabalarıyla tabii ki. Ya sen ne yaptın? Gürgen ve Azmi nerede?
Sen o çocuğu sıkıca bağlamadın mı? Gel buraya Azmi, gel dedim. Nasıl olsa yakalayacağım. Gel, kaçma. Kaçma dedim Azmi.
Yine mükemmeldiniz çocuklar.
Teşekkürler Çınar ama Ali'nin sayesinde.
Farkındayım, iltihabı da geçmiş.
Aa, ben onun farkında değilim ama. <laughs>